Yarış hazır mısın?
Bana takmadılar.
Bakacağız oğlum. Böyle. Tamam mı? Güzel. Kerem çık elini abi. Buraya bakın çocuklar.
Abi oradan kimse olmasın.
Bilal bağladın mı iyice? Tamam.
Düşmek yok. Düşen arkadaşlarınıza yardım ediyorsunuz. Düdük çaldığımı yarışma başlıyor. Hazır olun. Çık geri, çık geri. Çık biraz daha çık. Tamam, bekle.
Bismillah.
Arabaya yol verin, arabaya.
Samsun'dan geldik.
Nereden?
Durma, durma, devam.
Abi girme. Şurada yola ya.
Çabuk, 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 çabuk.
Var Deniz Günay. Belki televizyonlarda da görmüş olursunuz.
Sefa verdiniz. Değerli misafirler, bayanlar, ablalarım, kardeşlerim. MEKADER Derneği 2013 gerçekten saygı görülen bir dernek haline getirildi. Bu çalışma burada sadece arabalar yarışıyor gibi gözüküyor ama arkada büyük bir gerçekten Belediye Başkanımız Osman Aşımoğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Derelerine kurban oldu. Akışına hayran kaldı.
Arabada iş yok, arabada.
Bitirdin mi? Çök haydi. Haydi geri kaldık. Bitti diyor.
Evet, bu sene 10.sunu düzenliyoruz Laz Ralli tahta araba yarışları. Kültürel bir etkinlik. 3 kategoride yarıştırıyoruz. Çocuklar arası yaptırıyoruz, gençler arası yaptırıyoruz, bir de yaşlılar arası yaptırıyoruz. Süper Ralli gençlerindir. Zaten o parkur en ilgi gören alandır. Bu sene ilgi çok büyüktü. Samsun'dan, Giresun'dan ve Trabzon'dan gelen yarışmacılarımız var.
Samsun'un 19 Mayıs ilçesinden geliyoruz. Bizim orada tahta ralli arabası yarışımızı yapıyoruz. Burada aynı yarış varmış. Şansımızı denemeye buradaki arkadaşları davet etmeye geldik. Rövanşı bizim orada yapacağız inşallah seneye. Yok, ilk defa gördük. Parkuru gezme fırsatımız da olmadı. Dün gece geldik. İşte biraz dinlenip bugün yarışacağız inşallah, parkuru göreceğiz. Artık bu sene öğreneceğiz. Seneye bakalım. Nasip diyelim. Ama bu sene de bizim orada bu yarış biraz şey geçiyor. Yani şans, burada da öyle düşünüyorum. Şansı iyi olan kazanacak. İlgiden değil de şansı iyi olan, çok risk alan kazanır.
Parkur çocukluğumuzda olsaydı çok rahat olurdu ama belli bir yaşı geçince insan korkuyor tabii.
İşte bu arkadaşlar, amacımız da bu zaten.
Hele yanınızda 12 yıllık şampiyon da olunca bayağı korktum doğrusu.
Aman aman.
Valla eğer frene basmasaydım, daha doğrusu ayak frenine basmasaydım herhalde ki uçuyordum ama yani zor. Çocukluğumuzda herhalde cesaretin verdiği bir güçle bu hızlara varıyorduk. Şimdi hızlanmamız mümkün değil. Gençler artık o hızı yapacaklar. Onlar daha cesurlar. Biz onlara bıraktık parkuru efendim.
Birinci olmak çok güzel bir duygu. Kalbim durmuyor, tuk tuk atıyor, konuşamıyorum. Sağ olun, var olun. İkinci vitese taktım bu sefer. Vallahi korkutucu. Aşırı bir korkutucu. O duyguyu yaşamak lazım herkese. En sona burada zorlandım. Şimdi iki tane araç kaza yaptı orada. Onları sollarken yol yok. Öyle böyle sağa sola yallah dedik.
Ya şimdi de ilk geliyordum. En son burada ileride araba çarptı. Düşürdü beni, ben de üçüncü geldim gene. Vallahi tecrübe vardı ya. O yüzden yani. Vallahi ben hiçbir şey zorlanmadım da araba çarptığı için ilk ben geliyordum zaten. Şurada hemen 50 metre ileride düşürdüler. Arkadakiler geldi. Beni geçti.